Bir mutlak değer pozitif bir sayıya eşit. Dolayısıyla iç taraf, yani mutlak değer mutlak değer x eksi 1 eksi 4'ün mutlak değeri eksi 2 ifadesi ya 3'tür veya eksi 3'tür. Eksi 1 eksi 4 eksi 2 eşittir eksi 3 diyebiliriz. Bunu diğer tarafa atarsak mutlak değer içinde mutlak değer x eksi 1 eksi 4 eşittir 5 olarak buluruz. Şimdi burada da yine bir mutlak değerli ifade pozitif bir sayıya eşit. Dolayısıyla iç taraf, yani mutlak değer x eksi 1 eksi 4 ya 5'tir veya mutlak değer x eksi 1 eksi 4 eksi 5'tir. Bunu diğer tarafa attığımızda mutlak değerin değerini 9 olarak buluruz. Burada mutlak değer x eksi 1 eşittir eksi 5 artı 4'ten eksi 1 olur. Mutlak değerin de değeri en küçük 0 olacağından dolayı buradan herhangi bir çözüm gelmez. Buradan baktığımızda aynı kuralı son defa uygulayacak olursak x eksi 1 eşittir 9, x eksi 1 eşittir eksi 9 olur. X buradan 10 bulunur. Buradan eksi 8 olarak bulunur. Buraya gelelim. Bunu diğer tarafa attığımızda buradaki mutlak değerin eşittir eksi 1 olduğu sonucuna varırız. Mutlak değer yine negatif bir sayıya eşitlendi. Buradan da boş küme geldiğinden çözüm kümesi sadece iki elemanlıdır. Eksi 8 ve 10'dan oluşur.